Diyor. Peki gerçek nedir? Realiteye baktığımızda aslında büyükşehir belediyelerinde bu bir buçuk katın oldukça üzerinde borçlanma yaptıklarını görüyoruz. Diğer il ve ilçe belediyelerinde de bir katının üzerinde e, borçlanma yaptıklarını görüyoruz. Ve e, bu yüksek oranda borçlanma e, belediyelerin vatandaşa hizmetini, özellikle yatırım yapılmasını e, e, önemli ölçüde kısıtlayabiliyor. Bu açıdan bir harcama disiplini oluşturulması gerekiyor. Kanunlara uyulmadığını görüyoruz. Bununla ilgili bir yaptırım da söz konusu değil. Özellikle yerel yönetimlerin harcamalarına yönelik de inşallah bir düzenlemenin yürürlüğe girmesini arzu ediyoruz. Bir başka husus söyleyeyim ki bu da çok önemli. Belediyeler herhangi bir şirket kurmak istedikleri zaman Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üzerinden Cumhurbaşkanlığımızdan izin alıyorlar. Son e, aylarda, son belki bir yılda e, şöyle bir gelişme görüyoruz. Herhangi bir vatandaş bir şirket kuruyor. Bu şirketi belediyeye hibe olarak veriyor. Ve Cumhurbaşkanlığından izin almadan bu şirket üzerinden belediyenin iş yaptıklarını görüyoruz. Bunlar da tamamıyla e, dolanarak iş yapma, kanunu dolanmak anlamına geliyor. E, dolayısıyla bunlara bir açıkçası çeki düzen vermek istiyoruz.
Teşekkür ederiz Metin Bey.
Efendim, e, kamu iktisadi teşekküller reformu ve kamu alım ihalelerinde de somut adımlar atılacağını görüyoruz. E, bu kapsamda ne gibi politikalar uygulanacak?
Kamu iktisadi teşebbüslerinin e, ana mevzuatı e, acaba kaç yılında çıktı? Bakalım. bin dokuz yüz seksen dört. Rahmetli Özal'la birlikte bu kamu iktisadi teşebbüslerine yönelik bir e, yasal düzenleme yapıyor, yapılıyor ve otuz yedi yıldır bu yapılarda önemli bir değişiklik söz konusu olmadı. Zaman zaman belki e, bu kanunumuzda e, bir iki maddelik, üç maddelik değişiklikler söz konusu oldu ama bu kanun e, bir bütün olarak değerlendirilip acaba günün koşullarına uygun mudur? E, e, değil midir? Buna e, mutlaka e, bakılması gerekiyor. Biz de şunu gerçekleştirmek istiyoruz. İşte bu kamu iktisadi teşebbüslerimizin e, günün koşullarına e, uygun, esnek, etkin ve rekabetçi bir yapıya kavuşmasını arzu ediyoruz.
Bu hem ülke ekonomimize ciddi bir katkı sağlayacaktır, hem istihdamımıza ciddi bir katkı sağlayacaktır. Ee, e, hızlı hareket edebilen, hızlı karar alabilen bir yapıya kamu iktisadi teşebbüslerimizi dönüştürmek istiyoruz. Özel kesimdeki karar alma süreçleri ne kadar hızlıysa, kamu iktisadi teşebbüslerinin teşekküllerinde de karar alma süreçlerinin o kadar hızlı olmasını ve etkin olmasını arzu ediyoruz. Bu çerçevede e, biz kamu iktisadi teşebbüslerini bir bütün olarak değerlendirip e, e, işte enerjiden tarıma, ulaştırmadan sanayiye kadar uzanan e, birçok e, sektörde faaliyet gösteren on dokuz adet e, kamu iktisadi teşekkülümüzü e, kanununu e, e, güncelleyip günün koşullarına uygun hale getirmeyi arzu ediyoruz.
Kamu alım ihalelerinde ne türden
Biliyorsunuz kamu alım ihaleleri çok konuşulan bir, çok tartışılan bir husus. Ee, e, kamu alım ihalelerinde e, birincisi denetimi güçlendirip tasarruf ve şeffaflığı artırıyoruz. Kamu ihale kanunundaki istisnaların önemli bir kısmını kaldırıyoruz.
kaldırıyorsun?
Ve mevcut zorunlu olan istisnaları da, daha doğrusu zorunlu olabilecek olan istisnaları da disiplin altına alacağız. E, yatırımların daha hızlı hayata geçirilmesi için ihalelerdeki bürokrasi ve işlem süreleri de önemli ölçüde azalacak. Bütünüyle dijital, daha şeffaf ve rekabeti artıran bir ihale sistemi kurulacak. Ee, ve e, bu çerçevede de sektörel Avrupa Birliği ile uyumlu sektörel kamu alım e, kamu alımları kanununu çıkaracağız. E, bu kanunun e, son derece önemli olduğunu düşünüyorum. E, peki diyeceksiniz ki nasıl bir sistem, nasıl bir hızlı mekanizma e, ve e, karar alma süreçleri oluşacak, daha şeffaf, daha rekabetçi bir yapı ortaya çıkacak. Burada birincisi sertifikasyon sistemi getiriyoruz. Nedir sertifikasyon sistemi diyeceksiniz? Firmaların liyakat ve yetkinliklerini belirleyen e, kriterler bir kere kamuoyuyla paylaşılacak.
Yani
Örnek üzerinden gidelim. Örnek üzerinden gidelim daha rahat anlaşılabilmesi açısından. Örneğin e, Sağlık Bakanlığımız kan ile ilgili bir e, test hizmeti almak istiyor. İhaleye çıkmadan önce, ihaleden çok daha önce. Çünkü aşağı yukarı kamu kurumlarının ne zaman ne alacağı bellidir. Şunu yapacak. Bununla ilgili kriterleri belirleyecek. Yani ihale ile ilgili şirketlerin sahip olması gerektiği kriterleri belirleyecek. Ve bunu kamuoyuyla paylaşacak.
Evet, e, test hizmeti vermek isteyen firmalar bu kriterlere uygun olarak ilgili bakanlığa başvuracaklar ve sertifikasyon sistemine girmek istediklerini ifade edecekler. Eğer bir eksiklikleri yoksa, kriterlere tam uyumu sağlanmışsa bu firma sertifikasyon sistemine dahil edilecek. Benzer bir şekilde e, diyelim ki e, işte görüntüleme cihazları olabilir, M R olabilir. Bunlarla ilgili yine ayrıca kriterler belirlenecek. İhaleden çok önce e, yine sertifikasyon e, sistemi için kriterler oluşturulacak ve sertifikasyon e, sistemine dahil olacak olan firmalar belli olacak. Bu da tamamıyla açık olacak kamuoyuna. Diyelim ki e, kan ile ilgili test hizmeti vermek isteyen yirmi firma başvurdu. on firma e, sertifikasyona hak kazandı. Sağlık Bakanlığımız çok hızlı bir şekilde ihaleye çıkabilecek ve ihalede başka bir evrak istemeyecek. Sadece mali tekliflerini alacak. Dolayısıyla o belgeler zaten orada var. Sertifikasyon sistemine dahil edilmiş. Süratle bu ihaleyi gerçekleştirecek, dijital ortamda olacak, rekabet ortamında olacak, hangi firmaların girdiği belli olacak ee, ve e, bu e, sertifikasyon sistemi içerisinde yer alan firmalar e, değişik şekillerde şu evrağı getireyim, şu eksikti, bu fazlaydı. Zaman zaman şu tür sıkıntılarla da karşı karşıya kalıyor firmalar. Diyor ki işte benden yirmi belge istendi, ben yirmisini verdim. Ama siz diyorsunuz ki on dokuz belge var burada. Aslında ben bunu vermiştim. Bu tür değişik e, e, tartışmalı hususlar da söz konusu olabiliyor. Bunlar tamamıyla devre dışı kalacak. Son derece şeffaf, son derece e, gerçekten e, hızlı hareket edebilecek, çok kısa sürede ihalenin neticelenebileceği bir yapı e, oluşacak.
Özellikle, özür dilerim Şenol Bey. Özellikle şeffaflık konusunu sürekli altını çiziyorsunuz. Herhalde bu ekonomik reform paketinin ruhu da bu.
Elbette, elbette. Şeffaflık öngörülebilirliği de artıyor, artırıyor. Öngörülebilirlik son derece önemli. Eğer siz bir yatırımcıysanız, önünüzü göremiyorsanız, beklemeyi tercih edersiniz. Yatırım yapmazsınız.
İşte üç ay, altı ay bekleyeyim, acaba nasıl bir süreçle karşı karşıya kalacağım dersiniz. Ama öngörülebilir bir yapı olduğu zaman siz çok rahat bir şekilde planınızı, programınızı yapar, yatırımınıza başlarsınız. Onun için hem ulusal hem de uluslararası yatırımcılar açısından e, öngörülebilirlik ve şeffaflık son derece önemli. Bu iki hususa özellikle vurgu yapmak istiyorum ve bu konuda da hassasiyetimizi sonuna kadar da sürdüreceğiz.
Mustafa Bey.
Çıtır çıtır çıtırdar, lezzeti ala Bülent Börek. Uzadıkça uzayan lezzet, börek değil Bülent Börek. Lezzeti ala Bülent Börek.
Otacı'nın elinden Afrika sardunyası, kara mürver, zencefil ve C vitamini ile bağışıklığınızı desteklemeye yardımcı yepyeni bir formül. Otayımiflu. Otacı, doğaya bilim dokunuşu.
Börek değil Bülent Börek, lezzeti ala Bülent Börek.